Uzay tıbbında çığır açacak görev için hazırlıklar başladı. South Florida Üniversitesi öğretim üyesi Begüm Aydoğan tam dört bin aday arasından seçildi. Şimdi de tamamı kadınlardan oluşan özel bir ekiple uzaya çıkacak ve Ay ile Mars'ta kanser, üreme sağlığı, yaşlanma üzerine araştırmalar yapacak. Aydoğan yıllardır sağlıklı yaşam ve kadın sağlığı üzerine çalışmalar yürütüyor. Amerika'da kadın hastalıkları uzmanı olmayı başardı. NASA'da uzay tıbbı eğitimi aldı. Şimdi ise hayalini bir adım ileriye taşıyarak iki bin yirmi altıda Virgin Galactic'in uzay seyahatine katılacak. Burada genetik, üreme, hormonlar ve yaşlanma gibi konular üzerine kritik araştırmalara imza atacak. Aydoğan'a göre eğer uzayda koloni kurulacaksa kadın sağlığını garanti altına almak en kritik konulardan biri olacak. Çünkü insanlığın geleceği yalnızca teknolojik gelişmelere değil, aynı zamanda sağlıklı bir nüfusun sürdürülebilir olmasına bağlı. Uzaydaki yaşamın temellerini atacak bu çalışma hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşın.